Herkese yeni videodan selamlar gençler. Ben Keko Reis'iniz. Bugün sizlerle beraber efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün sınırsız zümrüt dünyasında hayatta kalmaya çalışacağız gençler. Burada zümrüt portalımız var. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Troll bebek adam yol yapıyor. Troll bebek. Adam yol yapıyor.
Yukarıda gençler, onlar oyun oynuyor. Onları normalde götürmeyecektim normalde onları.
Lan ortaya sen git lan ortaya.
Normalde götürmeyecektim. Bakın zümrüt portalımız böyle ve onları alıp gitmeliyiz. Çok tehlikeli olacak. Bakın size şimdi silahları göstereceğim. Alacağımız silahları, burada alacağımız silahları bakın. Burada bakın pistol var, revolver var, bir de Thompson var. Bu da pompalı ama bu sadece benim olacak gençler. Gelin silahlarımızı da alalım hatta, hop silahlarımızı da aldık, tamamdır. Bakalım bunları çağıralım. Hey çocuklar! Götürmeyecektim dediğim gibi. Çocuklar ne yapıyorsunuz çocuklar?
Bilgisayar dondu. Troll bilgisayar dondu.
Hey hey hey!
Lan oyuncu bilgisayarını oynuyorum. Benimki de dondu lan.
<laughs> Hey hey hey.
Ya babam o bilgisayarda çok kötü şeyler yapıyor. Sen boş ver o bilgisayar donar.
<laughs> Gelin gelin, size çok güzel bir haberim var. Gelin bakalım. Troll gel. Troll.
Baba biz bu ayıp. Troll.
Efendim buyurun benim.
Evet.
Troll.
Bugün
Ben sana demedim mi? Bilgisayarla oynarken monitöre tükürme demedim mi?
<laughs>
Ya sen yapıyorsun onları, sen yapıyorsun, onları sen yapıyorsun.
Hey, bak bir daha birbirinize vurursanız şimdi gideceğimiz yere sizi götürmem.
Diyorum.
Şimdi gideceğimiz yere sizi götürmem bakın.
Nereye gittin?
Şu kapıyı da kapatalım. Ceyra yapmasın. Bugün sizlerle beraber zümrüt dünyasında hayatta kalmaya çalışacağız. Gelmek ister misiniz?
Ya baba git ya. Baba git ya.
İnanmıyor. <laughs> Arkadaşlar inanmıyor.
Ya git ya baba ya.
Troll inanıyor musun sen?
Ya baba troll kışkırtma yapacak.
Şaka ki. Zümrüt mı?
Troll kışkırtma yapacak. Kesin kışkırtma yapacak.
Evet,
Ya <laughs> arkadaşlar.
Ya baba git ya. Vallahi git ya.
Arkadaşlar kışkırtma diyor.
Bir de silah almış gelmiş.
Kışkırtma diyor. Bak ya.
oyuncak tabanca almıştır.
<laughs> Gelin gelin arkadaşlar, benimle dalga geçiyorlar şimdi gittiğimizde var ya nasıl şaşıracak. Gelin bakalım, hadi bakalım.
Ya.
Gelin gelin görürsünüz siz. Gelin, gülüyorlar hala ya.
Şimdi çek abi. Eğer yalan söylersen şu meşaleye atlayacağım mısın?
Gel, silahlarım bile hazır elimde bakın.
Atlayacağım ya.
Alın bu silahları.
Ya baba oyuncak onlar.
Troll gel.
Oyuncak onlar.
Troll gel, al bu silahı. Sakın hiçbir şey yapma.
Oyuncak ya.
Yok ben gittiğimizde vereceğim. Siz bana inanmıyorsunuz. Gelin bakalım. Bak ya arkadaşlar görüyor musunuz? Böyle dalga geçiyorlar bir de. Heh, gelin bakalım bu neymiş?
Baba bu montaj.
Hı?
<laughs> Bu montaj. Bakın şimdi.
Hayır,
Gençler hala video like atmazsa aşağıdan video like atıp abone olmayı unutmayın.
Troll bebek koş gel. Koş troll bebek kazmaları getir koş.
<laughs> Tamam siz kazmaları getirin.
Koş kazmaları getir koş.
Ama gel ilk başta şimdi yağmur yağıyor nedense. Arkadaşlar şimdi ilk olarak kim girecek? İlk olarak küçük Keko girsin. Ondan sonra Troll sen gir, en son ben gireyim.
Geliyorum dur geliyorum bekle.
Ne dersiniz?
Bence olur, gayet iyi.
Tamam.
Girdim.
Hayır. <laughs> Ne yapıyorsun?
Evet. Baba bunlar çok iyi para yapıyor. Kuyumcuda bir o zaman.
Hayır hayır, yapma yapma. Gideceğimiz yerde daha fazlası var. Hepsi tüm dünya zümrüt.
Ne?
Tam silah ver o zaman.
Tam kazma ver bana.
Kim dünya?
Kazma ver. Hani inanmıyordunuz bana?
Kim dünya? Kim dünya?
Sen
Gülüyordunuz bana, ne
Tüm
baba bunu
oldu?
dünya mı?
nereden buldun? Sen bunu nereden buldun? Bekle, polisi arıyorum. Sen bunu nereden buldun?
Efendim troll efendim. Troll efendim söyle.
Bütün dünya mı?
Anlamadım.
Tüm dünya mı?
Tüm dünya hepsi.
Hepsini trolleyeceğim.
Hepsini valla ölürsün.
Baba. Baba sen bunu nereden buldun?
Serseriler var orada.
Bekle. Troll, telefonu getir. Babamı ihbar ediyoruz.
<laughs> Hadi hadi gelin gelin. Eğer ben tek giderim yoksa. Çocuk geç.
Çaldın değil mi bunu? Çaldın değil mi bunu?
Geç bakalım. O ilk başta oğlum sen geçeceksin. Geç bakalım. Troll sen değil.
Tamam, silah ver öyle. Silah ver.
Yo al o zaman, tamam al. Al silah. Bunu da al o zaman.
Elimi de ver.
Al.
Troll ver lan silahını.
Aa, arkadaşınla öyle konuşma. Nazik olun. Şimdi troll <laughs> içinde silah var.
Hadi bana.
Gitti. Gidemedi. Hadi geç. Hop. O gitti, sen de git. Hadi git git.
Elimde göremiyorum ki.
Ben de geleceğim. <laughs> Öyle bir geliyorum. <laughs> Ben de geliyorum. Allah. Geçemedim. Allah. Gidiyoruz gençler. Allah. Nereye geldik biz? Nereye geldik çocuklar, neredesiniz? Hey.
Aa, baba hoş geldin, hoş geldin. Baba biz buraya geldik. Kazmayı ne yaptın sen?
Oh.
Kazmayı ver hele, biz çıkacağız bundan.
Kazma burada da. <laughs> Oh, dur dur, şimdi olmaz.
Ben kazmayı nerede?
Şimdi olmaz, bakalım. Dur evleri inşa edelim başta, bakalım nasıl duruyor.
Hey portalın arkasındakiler. Hey.
Aa, biri sesleniyor.
Aha.
Aa, zümrüt kekoları.
Bunlar kim?
Bunlar kim? Lan siz, bir tek siz yok musunuz burada?
Hey gelin buraya. Gelin kaçmayın gelin buraya.
Bize mi diyor?
Lan.
He baba herhalde bize diyor.
Hey hey tamam oğlum sen orada kal.
Kaç kuruş istiyorsun sen?
Oğlum sen orada kal.
Kaç kuruş istiyorsun?
Hey Sarılı gel buraya Sarılı. Kaçma gel buraya.
Hey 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 birader biz bir şey yapmadık. İlk başta konuşabiliriz. Sakın sakın silahı indir. Troll çocuk. Troll bebek.
Siz bu portalı nereden buldunuz? Siz Zümrüt dünyasının portalını nereden buldunuz?
Dostum biz biraz araştırma yaptım ben öyle buldum ya. Bir problem olur mu ki? Zaten problem olursa da gerekeni yaparız ona göre yani.
Bu portalı bulmanız imkansız.
Hey hey troll.
Ana, görün, bir görün.
Silah mı doğrultuyorsun sen bize?
Dur lan, kaskı çıkartacağım lan.
Saldırın çocuklar.
Lan sen hayırdır koçum?
Saldırın mı? Troll troll çık geri. Troll hepsi saldırıyor. Hey hey hey. Hey troll bırakın trolü. Bırakın. Oo. Köyün korumaları öldü tamam.
Baba marketin içinde her yerde varlar.
Hepsi, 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 hepsi.
O burada da var. O öl.
Aa, vurmayın. Vurmayın anlaşabiliriz vurmayın.
Nasıl anlaşamayız? Bize saldırdınız ilk başta. Ölün. Burada da var. Burada da var. O, üstüme geliyor. O nasıl çok vuruyor. O, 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 o. Her yerdeler. Her yerdeler. Silahın mermisi bitti.
Aa, baba ay yardım et.
O, gençler öl artık. Öl artık. Öl öl. Oh, bitti galiba. Bitti galiba. Bitti galiba.
Baba.
Troll küçük Glik Keko nerede oğlum? Neredesin oğlum? Neredesin?
Baba
Lan geri kırmızı
Neredesin?
portal burada.
yerdedir.
Nerede o?
Aa burada. Ne oldu?
Burada burada.
Ne oldu?
Baba kafama vurdular. Başım dönüyor bekle.
<laughs> Kafana kafana nasıl vurdular ya?
Al cesur ol. Al cesur ol. Al cesur ol lan.
Baba kafama tükürdüler. Ben tükürüyordum ya bile. Dersimi aldım artık. Kimseye tükürmeyeceğim.
<laughs> Kimseye tükürmezsin artık.
Ah, ah.
Gel, gel hadi gel gel gel.
Nerede? Başka var mı onlardan?
Yok yok yok, bitti bitti, tamam gelin şimdi.
Keko bir şey diyebilir miyim?
Oo, burada var. Burada. Aa bana sıkma, bana sıkma. Geliyor. Öyle öyle.
Baba
Ölmüyor ölmüyor. Öl artık. Bana sıkmayın çocuklar.
bunlar çok güçlüymüş ya.
Tamam gelin. Bakın şimdi burada keşfedeceğimiz yerler var. Gelin gelin gelin. Burada bir FBI yazıyor. <gasps> Buranın polis karakolu FBI'ymiş. Burada ne benzinlik. Allah Allah, sıkmayın sıkmayın, patlar.
Heh. Olur.
Ama bunların benzini değerlidir. Ben bekle şunlardan çalayım bir iki tane.
Çal. Çal. Olur. Keko çal.
Benzinlerini alın alın alın.
Keko keko çal.
Burada bizi öldürürler ya. Gel gel gel. Köylüler var. Yürüyün yürüyün. Köylüler görmesin. Benim merak ettiğim bir şey var.
Dur baba dur dur. Benzin çalıyoruz baba dur.
Durun durun gelin, bir şey göstereceğim size.
Bunları çalmak benim için bir onurdur.
<laughs> Benim için bir olurdur. Gel gel. Sakla onu, bir şey göstereceğim. Şuradaki zümrüt evi görüyor musunuz? Altı zümrüt niye? Diğer evlerde öyle bir şey yok. He? Bir bilginiz var mı?
Baba ben sana kazma vermiştim. Kazmayı verir misin?
Neden?
Bir ver bir şey. Film izlemiştim baba. O filmdeki doğruysa bu şey de doğru. Ver kazmayı.
<laughs> Gelin gelin, hayır sessizce gelin, bakın orada adamlar var.
Baba dur dur dur. Ben filmde ne olduğunu.
<gasps> Bu X-ray'li lazerli yer nere bura lazerli?
<gasps> Baba burada kekolar var. Dur burada zümrüt kekolar.
Ve geliyorlar geliyorlar. Öldü tamam, öldü öldü öldü.
Gel baba gel gel. Baba gel. Bu evin altını kır baba, evin altını kır. Ben bir tane izledim.
Kırıyorum kırıyorum kırıyorum. Oo.
Kır kır çok para yapar bunlar. Çok para yapar.
Burada ne? <gasps> Sandık buldum. Ne bu? Ne var içinde? <gasps> Altın var.
Para çıktı.
Kapat geri kapat geri kapat geri kapat geri kapat geri kapat. Tamam.
Baba iki tane para çıktı. İkisi de.
Komşular yetişin, evi kırıyorlar evi.
Oo geldiler. Yetişin, evi kırıyorlar diye. Gelin gelin gelin. Sıkma bana sıkma. <laughs> Troll bana niye sıkıyorsun, görmüyor musun? Gelin bura nereye?
Ben körüm bilmiyor musun ya?
Lazer acaba canımızı çok götürür mü bu?
Komşular komşular. Komşular köyün
Oo! Öldü. Demek ki neymiş gençler, bu lazerler yakıyormuş. Şimdi bakın çocuklar, gelin çocuklar. Bura ne böyle? Hiç anlayamadım. Kim diyor onu?
Ne? Baba bilmiyorum.
Ha, sen dedin.
Ben körüm.
Sen dedin.
Kesin bilmiyorum.
Oo burada da varlar. Burada da içeri gelin, içeri gelin. İçeri gelin.
Gel gel.
İçeri gelin. İçeri. Oo son anda son anda son anda son anda var ya.
Baba burası neresi? Burası neresi?
Bilmiyorum buranı. Bilmiyorum cidden, ben de bilmiyorum buranı ne. Silahçı Rüstem. Merhaba. Merhaba dostum. Burada ne var böyle?
Merhaba, buyur, neye bakmıştın?
Oo bunlar ne böyle minigun, pistol falan, silahların bayağı kaliteli. Burası zümrüt dünyası galiba. Bizde bayağı para var. Biz de aynı şuradaki evi patlattık da. <laughs> Allah yanlışlıkla söyledim çocuklar.
Evet, burada sizi iyice kazıklayabilir. <clears throat> Ne alacaktınız?
Ne kazıklayacak mısın? Öldürün onu. Öldürdük.
Hayır, şaka.
<laughs> Öldürdük çocuklar, gelin gelin, tüm silahları alın gelin. Çocuklar. Çocuklar.
Tuzak tuzak Bu
Çocuklar beyniniz yavaş mı yükleniyor? Tüm silahları alın.
Onurlandım bunları alarak.
Tüm hep ooo <gasps> silaha bakın, silaha bakın.
Küçük
<laughs>
Dur.
Bundan sonra number one silahım bu. Tüm köyü alıp yok edip gideceğim. Oo! Silaha bakın. Oo gençler. Oo karşımda poligon var bakın. Vay. Tüm silahları alın. <laughs> Oğlum senin o boyundan büyük silah o. Nasıl taşıyacaksın onu?
Taşırım taşırım.
Oo tamam tamam, sakin ol. Gençler tüm silahları aldık neredeyse, tamamdır. Hadi bakalım.
Ne uğraşıyoruz ki? Bunların hepsini böyle vuralım. Bunların hepsi düşer.
Hayır hayır. Aa evet, mantıklı aslında. Ben bu silahı çok beğendim. Baksanıza. Silahçı Rüstem gene yaşıyor. Nasıl yaşıyorsun sen? Aşağı mı eğildin yoksa? Oo, yaktım yaktım, tamam çıkın buradan. Buraları yakmamız lazım. Buraları yakmamız lazım. Bir daha gelmeyelim. Oo zümrüt dünyasını arkadaşlar ele geçirdik, görüyorsunuz. Bu lazerler de bayağı iyiymiş yalnız. Yok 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 yok. Oo.
Ben yanıyordum abi ya.
<laughs> Sen mi yanıyordun?
Ben silahı niye yaktın? Tamam ben de.
Sen de mi? Tamam tamam.
O zaman iki çıkarma zamanı.
Of. Çok korktum ben. Keko nerede? Klik Keko nerede?
Yakın evlere, evleri
Baba içeri yandı, içeride kaldım. Baba.
İçeridesin şu an. Ya silahçı Rüstem nasıl yaşıyor hala?
yakın.
Ölsen artık. Çık hadi çık hadi çık, yürü yürü.
İçeri yanıyordu demin baba, içeri yanıyordu.
Yanar tabi, ben bıraktım. Bakın gençler burada poligon böyle sıkıyorsunuz. Ulan var ya birader, çok iyi yere kapak attık he. Var ya. Hadi gidelim buradan. Ve gençler videomuzun sonuna gelelim. Gelin Nether'ın oraya gelin. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.
Nefes hızladım baba.
<laughs> Tüm köyü çaldık.
Ne benzinleri
Biz buraları kırıp tüm şeyleri alacağız gençler.
Benzinleri çaldım ben.
Buraları tüm alacağız böyle kazmayla. Kendinize çok çok iyi bakın.
Baba bizim ispiyonlayan köylüyü buldum. Öldürdüm.
<laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Video like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Ve bye bye. <laughs> Sıkma.